Geçtiğimiz günlerde Sındırgı Belediye Başkanı Serkan Sak bir açıklama yaptı.
Evet.
Benim gazetecilerin tehditlerine, şantajlarına boyun eğecek, bilmem ne yapacak, onlara tehdite para vermem. Çok ağır konuşmak istiyorum aslında ama yani mesleğime, gazetecilik mesleğime saygımdan bunları söyleyemiyorum.
Evet. Evet.
Hangi gazeteci e, tehdit etmiş, hangi gazeteci sizden şantajda bulunmuş? Belki bir iki tane şarlatan sizden gelmiş para istemiş olabilir. Ancak bunun ismini açıklayın. Deyin ki bu, bu, bu adamlar geldi benden para istedi. Kamuoyu bilsin, biz bilelim. Sındırgı depreminde oradaydık.
Biliyorum.
Biz Bandırma'daydık Halil'le beraber.
Evet biliyorum.
Ahmet Akın'ın programındaydık.
Şeyde daha enkaz kalkmadan oradaydık işte biz.
Bandırma'dan oraya yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen nasıl geldiğimizi biz bilmiyoruz ki. Bir an önce alana ulaşalım, oradaki görüntüyü, oradaki durumu izleyicilerimize aktaralım diye. Terbiyeli olun artık ya. Bu kadar saygısızlığa, terbiyesizliğe gerek yok. Bundan sonra da on Türk ailesi olarak Serkan Sak hiçbir şekilde bizim ekranlarımıza çıkamaz, hiçbir şekilde bizim ekranlarımızda konuşamaz. Ta ki çıkıp gazetecilerden özür dileyene kadar, bakın bizden demiyorum, çıkacaksınız, özür dileyeceksiniz gazetecilerden. Ondan sonra biz sizi yeniden Sındırgı'nın belediye başkanı olarak kabul edeceğiz, göreceğiz. Sinjet konusunda ben o rakamı almıyorum dedi. İsmail Uluhan rakamı ortaya çıkarttı, belgeleri kıvırmaya başladı.
Şimdi o, o,
Yok ben onu dememiştim de ben bu rakamı almıyordum da ya istifa edeceğim dedi.
o, o yoruma girmeyeceğim de biliyorum.
Et istifa o zaman hadi.
Onu da düzeltecektir kendisi. Eğer tehdit varsa yargı yolu açıktır.
Mahkeme orada. Savcılık orada.
Şantaj çok ağır bir suçtur. Yargı yolu açıktır. Bunu yapan kim varsa doğrudan mahkemeye gitmesi konusunda da görüşüm o yöndedir.